Çok lezzetli bir çorba için bir yemek kaşığı dolusu tereyağını tenceremin içerisine aldım ve tereyağımı eritiyorum. Eriyen tereyağının içerisine bir yemek kaşığı dolusu domates ve biber salçası karışımı ilave ediyorum ve salçamızı da biraz kavuruyoruz. Kavrulan salçanın üzerine bir tatlı kaşığı dolusu nanemizi ilave ediyoruz. Ve üzerine 6-7 su bardağı kaynar su ilave ediyoruz. 1 su bardağı kadar haşlanmış dondurucudan çıkartmış olduğum nohutlarımı ilave ediyorum. Birazdan su kaynar. Eğer varsa tavuk suyu ya da et suyu da kullanabilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli oluyor. Eğer nohutlarınız biraz sert gelirse size, siz de benim gibi biraz bu şekilde pişirebilirsiniz. Ve içerisine şöyle minik mantılarımızı ilave edelim. Bu mantıları bir yufkacıdan temin edebilirsiniz ya da evde kendiniz de yapabilirsiniz. Şu şekilde. Mantılarımız piştikten sonra yemeğimiz hazırdır. Yemeğimizi bir kontrol edelim. Mantıları da çok güzel bir şekilde pişti ve şiştiler. Şimdi içerisine tuz, toz biber ve karabiber ilave edelim. Karabiber gerçekten de çok yakışıyor. Bir 10 dakika kadar dinlendirdikten sonra yemeğimiz servise hazır. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olmayı unutmayın. Şimdiden deneyecek olanların ellerine sağlık. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.